Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlere bir tane kitap yorumu girmeye karar verdim. Bunu normalde okuduklarım videosu şeklinde yapıyordum ama artık teker teker okudukça girmeye çalışacağım bunları. Ee, videoya başlamadan önce bir konu hakkındaki fikrinizi sorayım. Arkadaki Barbie koleksiyonunu görüyorsunuzdur muhtemelen. Bu Barbie koleksiyonunun inceleme videosu tipinde bir şeyi kanalımda görmek ister misiniz? Yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Neyse, kitaba geçelim. Kitabımız Kız, Yılan ve Diken. Ee, Soraya adında bir tane kızımız var ve bu Soraya zamanında annesinden kaynaklı bir lanete e, sahip. Ve bu şekilde dokunduğu insanları öldürüyor. Dokunduğu her canlıyı öldürüyor aslında. Bir gün Soraya işte sarayın derin dehlizlerinde geziniyorken aşağıdan festival gibi bir şey geçtiğini görüyor ve orayı işte çatı tarafından izlerken birisinin onu fark ettiğini görüyor. Aynı zamanda kardeş de tahta çıkacak. Ee, o bakışma anı sonrasında bizim maceramız aslında başlamış oluyor. Yazarın şeyini çok beğendim. İşte Pers efsaneleri veya Farsça tabirleri vesaire. Kitabın sonunda bunlarla alakalı bir bölüm de var bu arada. Onları e, kitabın içerisine katmasını, işte retelling tipinde yazılmış bir kitap aslında. Birkaç tane masalın birleştirilmiş hali. Çok beğendim. Çok başarılıydı. İç cildini falan da göstermek isterdim ama ve lakin şu an tek elle kamera tutuyorum. Muhtemelen elimde titriyor zaten <laughs> diye düşünüyorum. Neyse. Ee, belki okuduklarım videosu çektiğim zaman orada içeriğini görürsünüz. Zaten muhtemelen bundan bir üstteki video olur o. Yorumum, kısa yorumum bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer okumak istiyorsanız kesinlikle kaçırmayın bu kitabı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.